Şimdi bu uygulama kadınlar için. E, T C kimlik numaralarıyla telefonlarına indiriyorlar. Kadına karşı şiddet durumunda, şiddete maruz kaldıklarında e, tek tuşa basarak polisten yardım istiyorlar. Siz de kızlarınıza, kardeşlerinize, yakınlarınıza karşı bir durum varsa onları bu uygulamayı yüklemeye davet edebilirsiniz.
Ben de şöyle geleyim.
Kadın acil destek uygulaması. Ee, şiddete maruz kalan kadınların telefonuna indirip e, tek tuşla polisi çağırabileceği bir uygulama. İçişleri Bakanlığı'nın e, yaptığı bir uygulamadır. Sizlerin var mı telefonlarınızda?
Evet. Yani biliyorum uygulamayı.
Çok güzel. Ee, peki çevrenizdeki arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza bunu bilgilendirmesini?
Instagram'dan paylaşmıştım.
Peki o zaman teşekkür ederiz.
Hoşçakalın.
Allah okur yazarım olmadığı için.
Akıllı telefon da kullanmıyorsunuz. Evet, evde akıllı telefon kullanan kızınız, gelininiz, gelininiz var.
Gelinim var, kızım var.
Siz birlikte yaşıyorsunuz herhalde.
Yok, ayrı yaşıyorlar.
Ayrı mı yaşıyorsunuz?
Evet.
Aile binası mı peki?
Aile binası.
Aile binası. O zaman ben size bir broşür vereyim. Onlar muha- muhakkak okuma yazmaları vardır.
Evet.
Size okurlar bunu. Biraz da ben bahsedeyim. KADES Kadına Destek Uygulaması. Kadına karşı şiddetle mücadele yöntemlerimizden bir tanesi.
Evet.
E, akıllı telefon kullanan kadınların e, uygulama, bu uygulamayı uygulamayı indirmesini istiyoruz.
Evet.
KADES uygulaması Apple kullanıyorsanız e, Apple Store'dan, başka bir telefon kullanıyorsanız Google Play'den indirebileceğiniz bir uygulama. E, tek bir tıkla size en yakın polis ekibini size ulaştıran bir uygulama.
Ya öyle bir şey olmaz da.
E, tabii ki olmaz ama neye ne zaman ihtiyacımız olacağı da belli değil, değil mi?
<laughs> Allah. Evet, öyle bir şey olmaz. Evet, sağ olasın. Evet.
Müge Anlı izliyorsundur değil mi? Televizyon izliyorsundur sen.
Evet, iyi de izliyorum, onları izliyorum, evet.
Evet, oradan az çok zaten hakkında bilgi sahibisindir muhakkak.
Evet, onları izliyorum.
E, bu sana verdiğim broşürü gelininin kızınla muhakkak, evet, onlar da indirsinler uygulamamızı.
Tamam, kızımdan gelinime vereyim mi?
Tek bir tuşla yüz on iki, yüz elli altı ve yüz elli beş ekiplerini en yakın hangisi ise sana yönlendirecek.
Evet.
Herhangi bir şiddet veya e, benzeri durumda.
KADES Kadın Acil Destek Uygulaması, e, şiddete maruz kalan kadınlar için İçişleri Bakanlığı tarafından oluşturulan bir uygulama. Akıllı evet, o. Uygulamayı indirelim.
Uygulamayı indirdikten sonra T C kimlik numaranızı ve isim bil-, e, bilgilerinizi girerek yüklüyorsunuz. Daha sonra size bir S M S ile onay kodu geliyor. Onaylandıktan sonra kullanıma hazır hale geliyor ve herhangi bir şiddet anında u-, butona bastığınızda beş dakika içerisinde polis geliyor sizin konumunuza ve size yardımcı oluyor. S M S basın. Şimdi ikinci kez basmayın ama. Evet, hayır geliyor. Evet'e basmayın. Hayır yapın şimdi. Evet'e bastığınız takdirde beş dakika içinde kolluk kuvveti gelip şu an bulunduğunuz konum neresiyse size yardımcı olacaktır.
Kadınlar açısından iyi buluyorum. Çünkü her kadının buna ihtiyacı var gerçekten de. Hani günümüzde kadın şiddeti hani arttı. Bu açıdan bence çok iyi buluyorum. Öyle. Tabii ki de çok gerekli. Hani çünkü bazı kadınlar hani bu durumu açıklayamıyor hiç kimseye. Hani bu uygulamayla kolaylıkla açıklayabilirler diye düşünüyorum.
Karşı şiddetle mücadele yöntemlerimizden bir tanesi. İnşallah ihtiyacın olmaz ama olursa da Aha, deneme amaçlı kullanmayın, onun da yaptırımı var.
Uygulamayı akıllı telefonunuzdan telefonuna indiriyorsun.
Tamam.
Ee, T C kimlik numaranı ve bilgilerini girdikten sonra sana bir S M S ve onay kodu geliyor. Ondan sonra kullanıma hazır hale geliyor.
Tamam.
Bence çok yerinde bir uygulama olmuş. Ee, bu uygulamaya destek veriyorum ben de. Ee, artan kadın şiddetlere olsun, gerekse başka bir yerde sadece ee, kadınlara yönelik olan şiddet olsun. Gerçekten yerinde bir uygulama olmuş. Ee, herkesin herkesin bu uygulamayı indirip kullanmasını tavsiye ederim. Yerinde bir şey tanıtım olmuş. Hani illaki milletin içine bir kuş kalır, işe yarıyor mu bu uygulama, yaramıyor mu? Jandarmanın desteğiyle de tanıtım gerçekten bayağı yerinde olmuş.
İzin verin. T C kimlik numaranızı girin. Bastığınızda panik butonuna basıyorsunuz. beş dakika içerisinde polisler adresinize intikal ediyor. Bu şekilde, e, şiddeti önlemeye çalış-, çalıştığımız bir uygulama.
KADES uygulamasını duydun mu? Yok. KADES uygulaması kadına karşı şiddetle mücadele yöntemlerinden bir tanesi. Telefona indirilen bir uygulama. Ee, iPhone kullanıyorsan Apple Store'dan, diğerlerini kullanıyorsan Google Play'den indirebileceğin bir uygulama. Bunu şiddet durumunda ama hayati bir riskin varsa e, kesinlikle e, tuşlayarak yanına yüz elli beş, yüz elli altı ve yüz on iki ekiplerini çağırabiliyorsun. Lokasyonuna en yakın ekipleri sevk eden bir uygulama. E, bunu deneme amaçlı kesinlikle kullanmayacaksınız. Deneme amaçlı kullanmanızın da yaptırımı var.
Kurtlar.
Öyle düşünüyorum beyefendi. Kadınlar e, her evin direğidir diye düşünüyorum. Şöyle, e, ben bir iş kazası geçirdim. Çöp kamyonundan düştüm. Ve eşim bana çok destek oldu. Ama maddi ama manevi olarak e, çok uğraştı. Çocukların psikolojisini düzeltmeye çok çalıştı. Çocukların psikolojisi çok düzeldi. E, bence kadınların yeri e, yani olmazsa olmazlardan desem e, yeridir delikanlı. Şöyle düşünüyorum. Ben şu an mesela hala fizik tedaviye gidiyorum. Eşim fizik tedavide gördüğüm hareketlerin aynısını bana yapıyor. Eşine destek olarak e, mükemmel bir insan. Bence e, kadınlar e, olmazsa olmazlardandır. Yani kadınlara iyi davranalım. Kadınlar kadar e, böyle mütevazi, e, çocuklarına düşkün. Yani e, ailenin her başında, hani ailenin mutlaka olmazsa olmazlarındandır. Lütfen onları üzmeyelim, onları kırmayalım. Ee, onlar bizim için bu dünyada çok önemli e, insanlar diye düşünüyorum. Bu çok güzel bir uygulama. Ee, Allah razı olsun bizim İçişleri Bakanlığımızdan. Yani e, çok güzel düşünmüş. E, kadınlar her zaman bir desteğe muhtaçtır. Biz de elimizden geldiği kadar e, eşlerimize, e, kadınlara e, daha mütevazı, daha e, güzel e, davranırsak e, onlar e, vazgeçilmez insanlardır diye düşünüyorum delikanlı.